Galiba. Buna bak. Ayarı ver.
Sağ ol.
Cümleten hayırlı iftarlar.
Hoş geldiniz.
Afiyet olsun.
Nasılsın? İyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz. İyi
Afiyet olsun cümleten hayırlı iftarlar.
Bir dakika. Abi.
Sana geldi bir tane ben.
Eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlerin sahip olduğu şu güzel nimetlere sahip olamayan, dünyanın mazlum coğrafyalarındaki soydaşlarımız
Merhum Hakan Esen'e Değerli misafir.
Cümleten selamun aleyküm. Başkanım, sayın milletvekilim, birbirinden kıymetli belediye başkanlarımız, müdürlerimiz, ilçe başkanlarımız, il encümenlerimiz, belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, ülkü ocaklarımız, Kütahya'nın dört bir yanından bizleri teşrifleriyle onurlandıran dava arkadaşlarımız, annelerimiz, babalarımız, bizleri yetiştiren baba dostlarımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ülkemizin ve hatta dünyanın içinden geçtiği şu sancılı ve tehlikeli dönemde partimizin üstlendiği birleştirici, bütünleştirici, kucaklayıcı politikaların devamı olarak, bir adımı olarak biz de Milliyetçi Hareket Partisi Tavşanlı İlçe Başkanlığı ve ülkü ocaklarımız ile birlikte Parti programımıza, partimizin adımlarına uygun şekilde onun bir devamı olarak burada hep birlikte diğer partilerimiz ile birlikte bir araya geldik. Bizleri buluşturan Yüce Allah'a şükürler olsun. Allah birliğimizi bozmasın. Hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık diyorum. Bu güzel Ramazan akşamında Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Allah birliğimizi bozmasın. Tekrar hoş geldiniz. Şeref verdiniz efendim. Sağ olun, var olun.
Ülkü Ocakları'nın düzenlemiş olduğu iftar programında hep birlikteyiz. Aslında bu tablo şu anda Türkiye'nin en çok ihtiyacı olduğu tablo. Gerçekten memleketin evlatları, memleketin sahipleri her yerde olduğu gibi iftarda da birlik beraberlik içerisinde. Cenab-ı Allah'a binlerce kez şükrediyoruz. Bu iftara katılan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Buradaki bu birlik beraberlik her zaman daim olacaktır inşallah. Ben bu iftara katılan başta kaymakamımız, MHP Kütahya İl Başkanımız, MHP İlçe Başkanımız, AK Parti İlçe Başkanımız, kadın kollarımız, Tavşanlı Belediye Başkanımız, Balıköy Belediye Başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, tüm yönetim kadrosundaki arkadaşlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Memleket için bir ve beraber oldukça, bu kalpler birlikte çarptıkça Allah'ın izniyle bu memlekette yapılmayacak, aşılmayacak sorun da kalmayacaktır. Ben sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum. Bu programı düzenleyen Ülkü Ocakları Başkanımız Murat Başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.